Evet ustam, kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim Mahmut abi. Her zamanki gibi yöresel peksimetlerimizi, Adıyaman'ımızın meşhur peksimetini çıkarmaya çalışıyoruz.
İyi abi. Bu Adıyaman'ımız için bir değer yani. Bu değeri sizler gibi esnaflar yaşatmaya çalışıyor.
Aynen öyle. Valla elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı.
Evimize nasıl yaptı, yapıyorsak aynı şekilde müşterilerimize o şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Çok iyi abi.
Allah'a çok şükür yani beğeniyorlar. Mahmut abi sen sor, ben söyleyeyim.
Bu nasıl oluyor şimdi? Bu nedir abi? İçinde neler vardır? Bunu nasıl hazırlıyorsunuz? Bekleme süresi var mı? Bir anlatabilir misin abi?
Tabii, tabii, tabii.
En baştan sona nasıl yapılıyor bu peksimet? Buraya nasıl geliyor?
Ee, önce kazan, kazanın içerisine sütümüzü, yağımızı, çörek otu baharat olarak, anasondur, rezenedir, haşhaşıdır.
Hı hı. Evet.
E, malzemelerin hepsini vurduktan sonra yoğurmaya başlıyoruz.
Hı hı.
E, yoğurduktan sonra üç saat kadar dinlenmeye alıyoruz. Mahmut abi.
Orada dinleniyor.
Tabii.
Tamam.
Özellikle dinleniyor o. Ondan sonra e, tezgahta yuvarlamaya başlıyoruz pişirmek için.
Yağ da var sanki, değil mi abi?
Tabii. Ayçiçek yağı kullanıyoruz biz buna.
Hmm.
Evlerde genelde kullandığımız yağlar.
Hı hı.
İlk başladığımızdan bu yana aynı yağı kullanıyoruz. Müşterilerin talebine göre, müşteriler yani bu yağı beğendiği için bu yağda devam ettik.
Hı hı. Çok iyi. Bu şekil niye şey yapıyorsun abi? Yumak yumak yapıyorsun?
Şeyde açmak için.
Tek tek açacaksın.
Tabii tek tek aç, açacağız. Onları bıçakla kesiyoruz.
Hı hı.
Dilim dilim yapmak için. Öyle hepsi el işçiliği. Öyle makine falan yok yani. Biraz meşakkatli ama e, lezzeti çok güzel.
Aynen öyle. Bunu sadece burada yapıyorlar diye duydum abi. Doğru mu? Bu fırında mı yapıyorlar?
Adıyaman'da, Adıyaman'da ilk yapan biziz.
Hı hı.
Bizden sonra birçok e, yapanlar oldu da yani bu lezzeti tutturamadılar.
Evet. Hı hı.
Diğer esnafları kötülemek gibi olmasın ama evet, yani müşterilerimizin
Evet evet.
Ev kıvamı, ev lezzeti.
yani söyleyişine göre e, Adıyaman dışarılarda ilk adres burayı gösteriyorlar. Çok şükür Allah razı olsun müşterilerimizden.
on iki on üç yıl oldu e, bu pekmezi çıkaralı. Mahmut abi.
on üç yıldır bu, bu fırında bu peksimet yapılıyor.
Evet. Tarihimiz eski. Baba mesleği bizimki.
Kaç yıl oldu abi?
yetmiş beş. Sene yetmiş beş.
bin dokuz yüz yetmiş beşten beri.
Evet.
Şu duvarda resim olan mı abi?
Evet.
Büyük babanız. Peki babanız.
Babamız. Evet.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri
Adıyaman'da burada hizmet ediyor.
aynı yerdesiniz değil mi?
Tabii tabii.
Kalenin altında.
Aynen.
Şöyle yanına geleyim abi.
Gel
Şöyle ustamın yanına geldim. İlk önce yumağı düz şekilde açtı. Sonra bu şekilde
dilim dilim kesiyoruz.
Baklava dilimi olmak üzere.
baklava dilimi gibi aynen. Ve sonra pişirimde de bu tepsiyi kullanıyorsunuz. Bu şekilde diziyorsunuz.
Tepsilere diziliyor. Ocakta pişmeye sunuluyor.
Bu fırında sadece peksimet mi yapılıyor? Başka bir şey var mı?
Yani e, normal, normal ekmek de çıkarıyoruz da ağırlık peksimet.
Normal ekmek çıkarıyor mu, çıkarıyor musunuz? Hı hı.
Peksimet yapıyoruz.
Bir tane de sıcak sıcak çıktı hemen. Çeşit var mı abi sizde? Ben sade tek sade mi yapıyorsunuz?
Az şekerli var, bir de az tuzlu var.
Az şekerli az tuzlu iki çeşit var.
Evet. İki çeşit var.
Bu ne oluyor mesela?
Bu az şekerli. Baklava dilimi kesiyoruz bunu.
Hı hı.
Tuzlusu da kare şeklinde kesiyoruz. Düz kesiyoruz.
Hmm. Toplam iki şey. Onun içine şeker mi atıyorsunuz abi?
Evet.
Normal küp, e, toz şeker.
Tabii tabii. Öyle her şey doğal.
Fırın odun odun fırını mı abi?
Tabii odun ateşi.
Odun ateşi mi?
Meşe odunu
Diğerleri gibi doğal gazlı değil, eski usul devam.
eski usul.
Şimdi onu fırına mı göndereceksin abi?
Aynı. Bildikten sonra.
Bu şekilde. Köşesine attın. Yavaşça o pişecek.
Aynı.
Kaç dakika kalıyor abi tanesi?
Pişim süresi mi?
Hem pişim süresi ne kadar abi?
Ortalama on beş dakika buluyor.
on on beş dakika sürüyor pişim.
Aynen. Aynen.
Çok iyi.
Her gün yapıyor musunuz abi bunu?
Her gün.
Hafta içi, hafta sonu.
Ha, pazar günleri hariç her gün yapıyoruz.
Hmm.
Pazar günü kapalıyız.
Pazar günü kapalısınız. Başka şube filan satış yeri var mı abi?
Var. Es Eski Saray'da şubemiz var.
Sadece bura mı? Eskisaray Mahallesi'nde orada da bir şubeniz var.
Maraş Pastanesi'nin karşısında.
Sadece satış yapıyorsunuz.
Orada satış yapıyoruz.
Hmm. Buradaki yeriniz nere abi? Tam olarak bilmeyenler için bir anlatır mısın?
Tabii.
Alırız.
Ulu Cami Atatürk Caddesi No elli dört.
Hı hı.
Özbek e, unlu mamulleri.
Kime söylese zaten burayı gösterir.
Tabii.
Sen Bana on liralık şekerli
Selam. Abi
Evet abi. Sıcak sıcak çıktı. Bu şekerli mi abi?
Şekerli.
Bunun ömrü ne kadar abi? Yani ne, ne, ne kadar tüketilebilir?
Yani e, nemli yerde kalmazsa üç ay rahat dayanır.
üç ay.
E, daha uzun süre dayanır da biz e, denediğimiz üç ayda sıkıntı olmadı yani.
Hmm. Bu peksimeti üç ay kalsa bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Hem nem ortam olmadığı sürece
Hı hı.
sıkıntı olmuyor.
Bunu Adıyaman'da olmayanlar peki abi e, nasıl alabilir? Gönderiminiz var mı dışına?
Tabii kargo üzerinden gönderebiliriz.
Hı hı. O nasıl oluyor? Bir iletişim numaranız var mı?
Tabii.
Onu alabilir miyiz?
Tabii. Ee, cep telefonu beş yüz kırk bir iki yüz otuz dokuz sıfır dört on dokuz.
Evet. Bu numaradan siz, e, sizler iletişime geçip siparişlerini verebilirler.
Tabii, tabii. Kargoyla.
Kargo mu otobüs mü abi?
Kargo.
Kargoyla gönderiminiz var.
Evet.
Çok iyi. Şimdi hazırladı ustam.
Burası.
Peksimeti çıkarıyor.
Evet. Dışarıya tezgahta müşteriye sunuyoruz.
Hı hı.
Hazır vaziyette sıcak, daha yeni çıktı peksimetlerimiz. Müşterilerimiz saatlerini biliyor zaten. Bu saatlerde saat ikide, her gün ikide sıcak isteyen müşterilerimiz tabi.
Her, her zaman yok mu abi bu? Her, her gün ikiden sonra.
Sıcak isteyen müşterilerimiz var.
Onun da bilgisini verelim.
Tabi. Her gün ikiden saat dörde kadar sıcağı çıkıyor.
Bu şekil bu şekil rafa koydu.
Evet.
Sıcak sıcak.
Şu an kilo fiyatları ne kadar abi?
Kilo fiyatları şu an yüz elli lira. Yani e, unlu mamuller olarak en uygun fiyatı biz veriyoruz. E, fiyatlarımız gayet ekonomik yani.
İkisine de mi kilo fiyatı aynı?
Tabii şekerli de yüz elli, e, tuzlu da yüz elli.
Şekerliden tuzlarına da. Hı hı.
Yarım kilo şekerli.
Hemen başlayayım. Evet, bir tane ikram edeyim abi. Afiyet olsun.
Yetmiş miydi?
yetmiş beş abi. Afiyet olsun. Allah razı olsun.
Bir kilo az şekerli peksimetinden ben de alabilir miyim abi?
Tabii ki Mahmut abi, hemen sıcak, daha yeni çıktı.
Evet, sağa yetiştik.
Afiyet olsun.
Şu an saat üç buçuk. Hemen yeni çıktı. Ona göre buradan bilenler gelsin.
Tabii. Bu saatlerde sıcak isteyen müşterilerimiz özellikle bu saatlerde geliyor.
Videoyu izleyenler. Hı hı.
E, boş bırakmıyorlar sağ olsunlar bizi. Hemen sıcak sıcak alıp gidiyorlar. Bir kilo. Kalbimin terazisi. Şiş gibi geldi.
Bir kilo on iki gram. Tam tutturdun ha maşallah.
<laughs> Evet. Mahmut abi şöyle vereyim. Afiyetler olsun.
Eline sağlık abi.
Teşekkür ederim.